Herkese yeniden merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün bu videomu biberlerime çapa yapmak için başlattım. Bu işlemi de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Çapanın neye faydaları var? Çapa yaparken de onlara değineceğim. Şimdi öncelikle şurada hemen başta olan biber fidemle çapalamaya başlıyorum. Böyle dışarıdan içeriye doğru çapalıyoruz. İçeriden dışarıya doğru çapa yaptığımız zaman biberlerimizin damarlarını koparabiliriz. O yüzden dışarıdan içeriye doğru bu şekilde. Hem toprağa kök kısmına doğru çekiyoruz, hem de çapa yapıyoruz bu şekilde. Kök kısmında olan yabani otları da şöyle elimizle temizliyoruz. Bunlar kök kısımda olunca biberlerimize zarar veriyor arkadaşlar. Toprakta olan mineralleri, vitaminleri çekiyorlar. Ben daha önce çapa yapmadım. Önceden maydanoz vardı. Şimdi ben bu maydanozları da söküp alacağım ki biberlerim çok güzel gelişsin diye. Yine diğerinde yaptığım gibi dışarıdan içeriye doğru yapıyorum. Çapa yapmamızın sebebi biber fidelerimiz hem çok güzel gelişim gösteriyorlar, hem de arkadaşlar dallanıp budaklanıyorlar. Hızlıca büyümelerine sebep oluyor çapa yapmamız. Bu şekil bol bol çiçek verene kadar çapa yapacağız. Yani yaklaşık 3-4 defa çapa yaparsak ondan sonra 2-3 günde bir çapa yapabilirsiniz. Çapa yapmanın bir faydası da arkadaşlar, biber fidelerimizin kök kısımları hava aldığı için daha güzel gelişiyorlar. Şöyle de çapa yaptıktan sonra da çok güzel görünüyorlar. Çünkü kök kısımdaki yabani otlar hepsi gitmiş oluyor arkadaşlar. Çapa yapmaktan korkmayın. Benim size gösterdiğim bu yöntemle böyle bu şekil yaparsanız hiçbir şey olmaz. Ama şöyle yaparsanız, içeriden dışarıya doğru çekerseniz hem damarları koparırsınız hem de biberinize zarar verirsiniz ve biberiniz kurur, fideleriniz. Buna dikkat edin. Şöyle aralarda olan maydanozları almıyorum. Çok uzaklar. Çünkü ben bu sene biberlerimin arasında baya bir mesafe bıraktım. Mesafeli ekmiştim arkadaşlar. O yüzden arada olan diğer zepseleri de almıyorum.
İlk ekim videoma bakarsanız orada nasıl ekim yaptım göreceksiniz. Hala da ekim yapmaya devam ediyoruz. Yani ekimler bitmedi. Ben bu sene biraz geç ektim. Nisan'da başlıyoruz. Hatta Şubat'ta bile başlıyoruz. Şöyle bazılarının kök kısmında burada bir de çiçeğimiz var. Hemen onun da çiçeğini şöyle koparıp atıyorum. Etrafı açık olsun biberlerimizin. Kapalı olmasın. Birkaç gün sonra da kür yapıp vereceğim. O kürü de sizlerle paylaşırım. Şurada bir tane domates fidesi var arkadaşlar. Bunu hemen şöyle araya bir yere, şuraya şu maydanozları söküp onun yerine ekimini yapacağım. Domates fidemizi ne kadar derine dikersek o kadar güzel gelişim gösteriyor. Şöyle. Çapa bittikten sonra yalnızca buna su vereceğim. Çapa yaptıktan sonra biberlerimizi arkadaşlar hemen aynı gün su vermiyoruz. Eğer ki gübre atacaksanız gübreye atıp bu çapayı yapabilirsiniz. Gübre atmışsanız ertesi sabah gelip mutlaka su vermeniz gerekiyor. Benim bahsettiğim gübre organik değil, suni gübre verenler var. Onlar için söylüyorum. Eğer ki organik gübre veriyorsanız da hiç bir şey olmayacak. 2-3 günde böyle çapalı bekletebilirsiniz. Havalar çünkü hala serin gidiyor. Şöyle hem de şeyleri arıyoruz. Ben yaklaşık neredeyse bir haftadır su vermiyorum. Zepselerinizi arkadaşlar bir de çok sulamaya alıştırmayın havalar soğukken. Havalar ısındığında zaten bunu yapacağız. İstesek de istemesek de günlük su vereceğiz. Şimdilik havalar serin gidiyorken biraz susuzluğa alıştırın bunları ki sıcak havalarda da susuz kaldıkları zaman dayanıklı olsunlar.
Şimdi <laughs> pardon. Bu serin havalarda bol bol suya alıştırırsak sıcak havalarda gündüz, yani günlük gündüz demişim, 2 defa sulamak zorunda kalacağız. Çünkü zepselerimizi suya alıştırmış oluyoruz sık sık suladığımız için. Ben şöyle aralarda çapalayıp geçiyorum. Dediğim gibi havalar serinken fazla su vermeyin. Bekleyin biraz. Bu çapanın tadını çıkarsınlar. Zaten susadıkları zaman anlayacaksınız susamış. O zaman su verirsiniz. Şöyle kök kısmında bir de semizotu var. Ben şimdilik onu koparıp atmayacağım. Salatalarımızda kullanırız. Ben çapalama işlemini bitirdim. Dediğim gibi ertesi gün ben su vereceğim. Sizler 2-3 günde su vermeseniz olur. Bırakın bu çapanın tadını çıkarsın arkadaşlar. Şöyle. Çapaladıktan sonra 1-2 gün sonra bakın ne kadar güzel gelişmiş olacak. Buna dikkat edin. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz, kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olun. Yorum yazın, beğeni bırakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.